Merhaba, bugün dünya rekoru kıracağım ve siz de buna şahit olacaksınız. Oh, oh, yes, yes, işte çok zordu ya gerçekten. Anlamanız için işleri biraz geriye sarmam gerekiyor. YouTube'da gezerken bir videoya denk geldim.
Minecraft Free Edition ismindeki Minecraft'ın minimalize edilmiş bir halini speedrunlamaya karar verdim.
Dedim ki bunu ben de yaparım. İlk önce hedef belirlemem gerekiyor. Hedefi belirlemeden önce map'i iyi tanımam gerekiyordu. Map'i iyi tanımak için ilk önce map'te her yeri dolaştım. Böyle her yerine baktım map'in. Map'e baktıktan sonra da direkt, e, hedefime baktım. Hedefim bir yirmi beşin altında yapmaktı. Zaten bu izlediğim kişi de bir yirmi beşin altında yapmaya çalışıyordu ve yapıyordu da. Ben de onun rekorunu geçmeye çalıştım. bir yirminin altında geçmeye çalıştım. Ee, bakalım bir yirminin altında geçebilecek miyim? Ve ben de ilk denemem için başladım işlemlere. Ee, ilk deneme için ilk önce, e, önümdeki binadan çakmak taşını almam gerekiyordu. Aldım. Demirimi de alıp ondan sonra çakmak yapmam gerekiyor. Çakma yaptıktan sonra Nether portalından geçmemiz gerekiyor. Sandıktan topladığımız obsidyenle geçiyoruz. Geçtikten sonra ise ve söylemeyi unuttuğum bir şey var. Her şey yünden. Nether, End, her yer yünden. Altın toplamamız gerekiyor Nether'da. Ee, o da burada, adamların burada hemen chest'te ne var? Hemen topluyoruz. Topladıktan sonra Ender Pearl'le beraber hemen gidiyoruz. Blaze Rod'umuzu bulmamız gerekiyor. Blaze Rod'u da aldıktan sonra, e, geri dönmemiz lazım dünyaya ve portal açacağız. Geri dönüyoruz dünyaya. Şöyle End'imizi de atıyoruz. Ha, portaldan geçtik. Burada da, e, önceden bulduğum koordinatla direkt, e, End odasına çıkacak bir blok biliyorum ben. E, böyle yaptım, geçtim falan filan. En çok zaman kaybettiğim yer burası. Çünkü burada, e, şu kristalleri patlatmak, artı yarasayı öldürmek çok zaman alıyordu. Bunun gibi. <laughs> Fakat adamı geçmek oldukça zordu. Yarım saat boyunca denedikten sonra en fazla bir otuza düşebildim. Bu böyle olacak gibi değildi. Ben de bir başkasının nasıl yaptığına bak. Adam yarasaya tek atıyordu. Ben de yeni bir rota oluşturup adamın yaptığı rotayı uygulayarak daha bir kısa sürede ve adamın rekorunu kırabileceğimi düşünüyordum. Video yaparken bir şey daha öğrendim. Bir on dakika on saniyede yapan birini buldum ve bulduğumu görseniz hayret edersiniz. Şimdi size adamın yaptığı rotayı göstereceğim. Şimdi şöyle gidiyor. Şunu alıyor. Gidiyor böyle. Buradan bir sürü şey alıyor. Demirleri at. Adam gibi yapmayacağım yüzde yüz. Sonra adam buraya geliyor. Bunları alıyor böyle koyuyor. Böyle geliyor. Sorun yok burada hala. İşte buralara geliyor. Makas yapmış bu arada. Buraları makasla alıyor. Bakın şimdi ne yapıyor biliyor musunuz? Buradan bir tane alıyor. Sonra şuraya atıyor. Sonra bunu atıyor. Bakın bu çok çok veriyor. Sonra buradan heh, buraya atıyor. Buradan bir tane şunu alıyor. <laughs> Videoyu bir daha izlemek istiyorum ben. Evet. Orada. Chest'i alıyor. Oradan buraya geliyor. Şu maviliği atıyor. Ben de mavi. Hmm, tamam. Tamamdır, hadi deniyoruz. Çocuk gibi.
Ee, bu taktiğe alışana dek daha kötü skorlar yaptım ama en sonunda alıştıktan sonra daha iyi skorlar ve daha hızlı s- süreler gelmeye başladı sonunda. bir on altı. <laughs> bir on altı yaptım ya. Adamla aramda altı saniye var şu anda. bir on altı yirmi beş. Aynı şeyi mi yaptım lan? Sanki <laughs> aynı şeyi yapmış gibi hissediyorum. bir on altı on beşte bir milisaniye bile daha iyi yapamıyorum şu skordan. Ya olmaz. Şu, şu goleme tıklama işi sıkıntıymış ya. Abi aldığım şeyi bir daha koydum. Tamam. En az on tane. At lütfen. Tamam. Of! Oh! Sonunda rekoru kırmıştım. Böyle videolar için like ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada en son kaybettiğim Hardcore serisine devam ediyorum. Onun videosu gelecek, merak etmeyin.